Yok saçım.
<laughs> Bir bir. Bir ıstırayım getir.
Hayır. Bok ye.
Açar. Açarım ben açarım. Bir bırak da ben açayım.
Bak bak açtım. Bak canım bak. Açtım salak anneciğim. Ne sandın beni?
Sen ne sanıyorsun? Zeki olduğunu biliyorum zaten. Ama bak bedava çıkarsa o da benim olsun.
Yok.
Hadi ya.
Yok ya bana ne bok ye.
Ka- Kağıdını çıkartıp vereceğim oğlum, bir şey yapmayacağım ki. Sadece orayı yırtma la, yırtma la, bir getir la.
Ya bir sus. Oyusun musun? İçi bunu sıkma.
Osman bana da al la.
İçi
Getir bakayım.
kazandınız. Valla kazandınız.
Heh. Tekrar deneyin diyor. Bir de vallahi kazandınız diyor.
<laughs>
Tekrar deneyin diyor. Görmüyor musun?
Salak mısın?
<laughs>
<laughs>
Afiyet olmasın Maho.
E işte kapıyorsun amin.
<laughs> Ver.
Aç şunu bak. Oyusun.
Hı hı.
Ah.
Görmemişim bir dondurması olmuş, çekmiş kağıdını yolmuş. <laughs>
Yapsana işte bunu sıkma. Oyusun musun nesin?
Değil mi Maho? Seninki de o hesap. Değil mi Maho?
Hayır.
Getireyim paşam.
Sıkım ye. Hmm. <laughs>